Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda Amerika'daki emlak piyasasının iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarındaki değişikliklerini görmüştük. Bugün de Ocak ayından Mart ayına kadar iki bin yirmi iki yılında neler değişmiş onlara bakacağız, onları inceleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanala aboneyseniz eğer zil işaretine tıklayarak YouTube kanalına yüklediğim videolardan hemen, hemen haberdar olma imkanına sahip olun. Bu arada Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarımız da var. Onları da muhakkak takibe alın. Her biri için farklı farklı programlar yapabiliyorum. Hepsinden haberdar olmanızı sağlayacak bilgileri orada bulabileceksiniz. Evet, fazla sözü uzatmıyorum ve bugünkü programa geçiyorum. Buyurun bakalım iki bin yirmi ikide neler değişmiş. Ev fiyatlarında iki bin on dokuz ve iki bin yirmi civarında, iki bin on dokuz ile iki bin yirmi bir arasında ev fiyatlarında, e, ve ciddi bir yükseliş var. Yaza doğru ev fiyatları daha da artıyor. Kışa doğru ev fiyatları biraz azalıyor ama bir önceki seneye göre bakıldığında, kışlar kıyaslandığında yine ev fiyatlarında bir artış mevcut. Böyle bir sistem oluşmuş durumda son üç senede. Peki son beş seneye baktığımızda ev fiyatlarında, mortgage ödemelerinde daha doğrusu, e, ortalama olarak mortgage ödemeleri iki bin on yedi civarlarında bin iki yüz elli dolarken iki bin yirmi ikinin Şubat ayı itibariyle ortalama iki bin yüz yirmi üç dolara çıkmış. Yani yüzde yirmi beşlik bir artış mevcut ev fiyatlarının mortgage ödemelerinde. Mortgage ödemelerinde yüzde yirmi beş civarında bir artış var. Bu da tabii doğal olarak evlerin fiyatlarından dolayı kaynaklanıyor. Ev fiyatları arttıkça alınan krediler ve bu kredilerde de işte down payment işin içine giriyor. Down payment az veriliyorsa ilk defa ev alanlar yüzde üç buçuğa kadar down payment verme imkanı olduğundan dolayı, e, ev fiyatlarındaki mortgage ödemeleri de buna bağlı olarak artmış oluyor. Bir sonraki grafik iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikinin Mart ayları karşılaştırıldığında görüyorsunuz grafikte iki bin yirmide, e, satış fiyatları ortalama Amerika ortalaması iki yüz yetmiş beş bin dolardan üç yüz on beş bin dolar civarlarına gelmişken iki bin yirmi birde üç yüz yirmi, üç yüz on beş bin civarlarında olan ev fiyatları iki bin yirmi birin sonu itibariyle üç yüz elli üç yüz altmış bin civarlarında, üç yüz elli beş üç yüz altmış bin civarlarında ve şu anda hali hazırda iki bin yirmi ikinin başlangıcından Mart ayına kadar olan rakamlarda da, e, ev fiyatlarındaki ortalama fiyat üç yüz yetmiş altı bin üç yüz elli dolar civarında oluyor ki bu bir iki bin yirmi ve iki bin yirmi bire kıyasla yüzde on yedilik bir artış manasına geliyor. Bir sonraki rakam, e, grafiğe baktığımızda evlerin, e, satış fiyatları, listeleme fiyatları ne kadarmış, ne kadar bir artış var. iki bin yirmi bir, iki bin yirmide bu rakam başlangıç olarak Ocak aylarında iki, iki yüz elli bin, iki yüz altmış bin dolar civarındayken ortalama daha bir ileriye kadar gidildiğinde sene sonunda üç yüz bin dolar civarlarına geliyor. iki bin yirmi birin sonlarına doğru bu rakam üç yüz elli bin dolar civarlarında ve şu anda halihazırda bugün itibariyle bu rakam üç yüz doksan altı bin yedi yüz dolar. İlk ortalama satış fiyatı, ortalama pazara çıkma fiyatı üç yüz yetmiş altı, üç yüz doksan altı bin dolar, dört yüz bin dolar civarında diyebiliriz satış fiyatları. Bu da yüzde on dört nokta ikilik bir artıştan bahsediliyor buradaki verilere göre. Evli, ev alan kişilerin, e, ev mortgage payment'larını yapmalarındaki, e, rakama gelince ev alan kişiler iki bin yirmi itibariyle iki bin yirmi iki, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki itibariyle yüzde yirmi beşlik bir artış mevcut ev ödemelerinde. Yani, e, bu tabii doğal olarak evlerin daha çok satılması, satılan evlere alan kişilerin de daha çok ödeme yapması sonucu bu rakamda artmış bulunuyor. Ortalama ödemeler iki bin, e, bin iki yüz elli, bin iki yüz elli, bin beş yüz dolar arası iken iki bin yirmide bugün itibariyle Mart ayı itibariyle bu aylık ödemeler iki bin yüz yirmi üç dolara çıkmış durumda mortgage ödemeleri ki bunu biraz önce bahsetmiştik. Ve pending satışlara bakalım. Pending satışlar iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki karşılaştırıldığında Mart ayları itibariyle yüzde üç nokta dörtlük bir artış mevcut Mart ayı itibariyle. Şu anda halihazırda Mart ayında orta, Amerika çapında elli dokuz bin sekiz yüz doksan adet ev satılmış ama işlemleri hala devam ediyor. Kağıt işlemleri, bürokrasi işlemleri devam ediyor manasına geliyor ki bu iki bin yirmi birin başında, e, kırk beş bin adetken iki bin yirmi birin sonu itibariyle bu rakam elli bin rakamlarında. iki bin yirmiye baktığımızda ise bu rakam iki bin yirmi birin başında otuz bin adetken iki bin yirminin sonu itibariyle kırk sekiz bin, kırk dokuz bin civarında bir adet, adetten bahsediyoruz satılık evlerin pending durumda olması. Peki Mart, Mart ayı itibariyle satılık evlerin, yeni evler, satılığa, satılığa çıkan yeni evlerin rakamlarına, grafiğine bakalım. iki bin yirmi itibariyle, iki bin yirminin başı itibariyle bu rakamlar e, otuz beş kırk bin civarlarındayken iki bin yirminin sonu itibariyle elli iki bin civarlarında, elli elli iki bin civarlarında bir, e, yeni ev satış fiyat, e, piyasaya çıkan yeni evler olarak görüyoruz. iki bin yirmi birde bu rakam, e, iki bin yirmi birde bu rakam kırk sekiz bin, Ocak ayı itibariyle kırk sekiz binken, e, Aralık ayı sonunda elli bir bin civarlarında ve iki bin yirmi ikiye baktığımızda şu anda hali hazırda seksen bir bin yedi yüz seksen yedi tane yeni ev satışa çıkmış durumda Amerika'da ve bu bir önceki, e, senelere göre bakıldığında görüyorsunuz yüzde iki nokta sekizlik bir düşüş mevcut satılık ev, e, ilanlarında. Aktif olarak satılık ev ilanlarına baktığımızda iki bin yirmide, iki bin yirmide dokuz yüz bin ev, e, Ocak ayı itibariyle satılıkken iki bin yirminin sonu itibariyle bu rakam yedi yüz binlere kadar düşmüş durumda. iki bin yirmi birde de iki bin yirmi birin sonu itibariyle altı yüz binlere düşmüş. altı yüz binin de altında beş yüz seksen bin adet eve düşmüş durumda ve iki bin yirmi iki itibariyle şu anda hali hazırda dört yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış iki tane ev satılık durumda ve bu da bir önceki seneye bakarak, aynı aya bakarak yüzde yirmi üçlük bir düşüşten bahsediyoruz. Satılık ev, aktif olarak satılık ev listesinde piyasada ev az, talep fazla ama arz yeteri kadar değil dediğimiz konu işte bu. Satılık ev rakamlarındaki düşüş. Ve bu rakam bir sonraki grafikte de baktığımızda evlerin satılıp işlemlerin başlaması itibariyle, yani kontratta pending olarak işlemlere bakıldığında iki bin yirmi itibariyle iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikiye bakıldığında halihazırda şu anda satılık evlerin rakam sayısında yüzde elli dokuzluk bir pending var. Yani bunlar muhtemelen önümüzdeki iki hafta içinde işlemleri bitmiş, el değiştirmiş olacaklar ve bu da yüzde elli sekizlik bir rakamdan bahsediyoruz ve bu rakam e, gitgide artacak gibi görünüyor iki bin yirmi ikide. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bire kıyasladığımızda da yüzde elli sekiz, yüzde elli dokuzluk bir artış mevcut. Ve bir sonraki grafikte de gördüğünüz gibi Amerika'da bir hafta içinde kapanması, bir hafta içinde işlemlerin sonlanması beklenen ev sayısı yüzde kırk beş civarlarında. Bu iki bin yirmi bir ile kıyaslandığında yüzde kırk, iki bin yirmi bir ile, iki bin yirmi ile kıyaslandığında da yüzde otuz civarında olan bir yüzde. Yani yüzde on dörtlük bir artış var diyebiliriz iki bin yirmi ile kıyasladığımızda. Bunlar şunu demek, satılık evler satılıyor. Piyasadaki satılık ev sayısı da daha da düşecek gibi görünüyor. Ve Amerika'da ortalama Evlerin satış tarihleri, günleri, kaç günde ev satılıyor? iki bin yirmiye baktığımızda piyasaya çıkan evler Ocak, Şubat, Mart itibariyle altmış gün piyasada dururken iki bin yirminin sonu itibariyle bu, bu sayı otuz beş gün gibi olmuş. Ama iki bin yirmi birde bu otuz beş gün olan rakam sayı olarak bakıldığında yirmi beş gün civarında, yirmi yedi gün civarına düşmüş durumda. iki bin yirmi iki itibariyle, Mart ayı itibariyle de bu, e, rakam yirmi üçe düşmüş durumda. Yani bir ev satılığa çıktıktan sonra yirmi üç gün içinde satılmış oluyor. Ve bir sonraki grafikte de şu andaki satılan evlerin fiyatlarının üzerindeki satış grafiği. Görünen o ki iki bin yirmi ikinin Mart'ı itibariyle satılık olan evlerin yüzde kırk sekizi satış fiyatının daha üstünde bir rakama satılmış gibi görünüyor. Ki bu grafiğe bakıldığında iki bin yirmide, iki bin yirmide bu rakam, e, Mart ayı itibariyle yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üç iken iki bin yirmi birin Mart ayı itibariyle bu rakam yüzde otuz sekiz civarlarındayken Mart ayı iki bin yirmi iki itibariyle yüzde kırk sekiz oranında bir normal fiyatının üstünde satış bilgisi görüyoruz. Bu şimdiki grafiğe baktığımızdaysa yüzde iki nokta sekizlik bir orandaki evlerin normal fiyatlarının daha altında satıldığını görüyoruz iki bin yirmi iki Mart ayı itibariyle yüzde iki nokta sekiz. Ki bu iki bin yirmide yüzde olarak bakıldığında yüzde iki üç civarlarındayken, e, iki bin yirmi bir itibariyle bu rakam yüzde ikiye yakın bir oranda daha az fiyata satılmış gibi görünüyor. Bir sonraki grafikte bakıldığında bu grafikte de son on yılda, son bir yılda daha doğrusu talep yüzde on civarında artmış bulunuyor. iki bin yirmi ikinin Mart ayı itibariyle yüzde on civarında bir artış mevcut, e, evlerin talep, ev, ev satın alma taleplerinde. Buna yine grafiğe bakıyorsunuz. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikiyi yan yana koyduğunuzda böyle bir, e, hafif yüzde on civarlarında bir artış mevcut bütün senelere bakıldığında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amerika'daki emlak piyasası son üç sene içinde iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikinin Mart ayına kadar olan dönemde gördüğünüz gibi hep bir artış mevcut.
Ve son geçen hafta biliyorsunuz Federal Reserve Bank faizleri arttırdı sıfır nokta yirmi beş oranında ve sene sonuna kadar altı defa daha artıracağını bildirdi. Bu demek ki her artış yüzde sıfır nokta yirmi beş olursa eğer bir buçuk, yüzde bir buçuk civarında sene sonunda bir artıştan bahsediyoruz. Bu sene ilk defa seneler sonra, üç dört sene sonra ilk defa mortgage faiz oranları yüzde dördün üzerine çıktı faiz oranı olarak ve bu artmaya devam edecek. yüzde beşlere sene sonuna kadar yüzde beş civarlarına, yüzde beş buçuk civarlarına varabilir. Burada amaçlanan paraya ulaşımı biraz zor hale getirmek. Nereden de gördüğünüz gibi ev fiyatlarında herhangi bir şekilde bir düşüş olmayacak gibi görünüyor. Artış devam edecek gibi görünüyor. Ev fiyatlarındaki artış yüzde beş, yüzde on civarlarında olmasa bile yine yüzde üç, yüzde beş civarlarında artmaya devam edecek. Biraz artışı yavaşlayacak gibi görünüyor ama artmaya devam edecek gibi görünüyor. Siz de bu grafiklere bakarak, bu videoyu tekrar izleyerek, çevrenizle paylaşarak görebileceğiniz gibi yatırımlarınızı ev emlak piyasasına girip girmeyeceğinize karar verirsiniz. Efendim? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Mutlaka çevrenizde paylaşın. YouTube kanalındaki zile tıklayın ki bilgiler size video yüklediğim zaman elinize ulaşmış olsun. Böylece videoları kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda Instagram hesabımız var, Facebook hesabımız var, Twitter hesabımız var. Buralardan da mutlaka beni takip etmeye devam edin. Takip etmiyorsanız takip etmeyi düşünün. Düşünüp de takip ederseniz çok teşekkür ederim. Efendim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.